Merhaba arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bugün bir program incelemesi yapacağım. Sizlerle bugün TeamViewer adlı uzak masaüstü bağlantı programını inceleyeceğiz. TeamViewer'ı biliyorsunuz fakat TeamViewer çıkalı tam 20 sene oldu. Yani tam ayını söylemesem de ama 2005 yılında gün yüzüne çıktı ve platformlarda, internet sitelerinde kendine yer edindi arkadaşlarım. 20 yıldır da bu sektörde uzak masaüstü bağlantı işi yapıyorlar. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Artık daha güvenli, daha kapsamlı ve firma büyüdüğü için de kurumsal tarafta da güçlü olduklarına ben inanıyorum. Evet, şimdi bu programı indirecekseniz resmi kaynaklardan indirmenizi öneririm. Farklı sitelerden indirmeyin. Çünkü güvenli siteler olabilir ama ne olduğu bilmediğiniz sitelerden de indirmemenizi tavsiye ediyorum. Sadece kendi resmi sitesine indirmeniz önemli. Videoya geçmeden önce de kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenip de yorum yapmayı unutmayalım. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlarım, burada kendi sitesine girdiniz. TeamViewer'ı zaten şöyle tıkladığınız zaman direkt şimdi ücretsiz deneyine basıyorsunuz ve sizi buraya yönlendiriyor. Kullanmış olduğunuz cihaza göre burada yani web arayüzünden mi kullanmak istiyorsunuz, masaüstünden mi kullanmak istiyorsunuz? Bunu hemen tıklıyorsunuz. Sonra sizi bu kısma yönlendiriyor. Görüyorsunuz, kral olma fiyatları bunlar. Euro bazında. Euro ile kral olabilirsiniz. Ama kardeşim ben kral olmayacağım, sadece işimi yapacağım diyorsan da free kısmından download now diyorsun. O download now seni buraya yönlendiriyor. TeamViewer'ı indir dediğin zaman da size indirecek yeri seçeceğinizi soruyor. Tıklıyorsunuz, indiriyorsunuz arkadaşlarım. Şimdi ben indirdim programı. Şöyle şurada program. Şimdi arkadaşlarım programı indirdiğiniz zaman sizden oturum açmanızı istiyor. Oturum açmadan herhangi bir yere bağlantı yapamıyorsunuz. Sadece kimliğiniz, parolanız geliyor. Ama bunun için de herhangi bir bağlantı yapacağınız alan gelmiyor arkadaşlar. Bunun için bağlantı yapmak için sizin kendi oturumunu açmanız gerekiyor. Eğer ki oturum açmadan bağlantı yapmanıza izin vermiyor. Eğer ki oturum açmazsanız da farklı bilgisayara bağlanamıyorsunuz. Daha önce bağlanıyordunuz ama şimdi bunu kaldırmışlar. Artık oturum açarak bağlanmanız gerekiyor. Şimdi oturum aç dediğiniz zaman Apple hesabıyla, Microsoft hesabıyla veya Google hesabıyla oturumunuzu açabiliyorsunuz. Oturum açma basit. Ya da kendiniz bir abonelik oluşturarak veya mevcut bir aboneniz varsa buradan oturum açabiliyorsunuz. Ben Google hesabıyla girdim. Oturumumu açtım. Burada ne var? Şimdi ben şuradan sizlere ayarlar kısmını göstereceğim. Ayarlarda hesap kısmı gelmiş. İşte Gmail hesabı bilgisi gelmiş. Lisanslar kısmında free lisansım. Açılan etkin oturumlar bugün. Bir tane bilgisayarda açtım. Tekrar size göstereceğim. Özelleştirme, karanlık mod, beyaz mod, karanlık modda dursun.
Genel kısmı, cihazınızın genel kısmı Windows'tan başlasın yoksa başlamasın mı? Şöyle opak dediğiniz zaman da cihazlar bu şekilde pop-up tarzında duruyor kompakt görünümde. Güvenlik kısmı, burada engelleme varsa, iki faktör doğrulama varsa, ek güvenlik, ek kimlik doğrulama ayarlarınız varsa bunları burada hepsini yapabiliyorsunuz. Engelleme listesi, kara listeye alınacak kişiler, bağlantı sağlanmasını istemediğiniz kişiler. Ekstra koruma katmanı sunuyor. Etkinleştirilen cihaz yapılan bağlantılar için de mobilde bir bildirim yolluyor. Yani birisi size bağlanmak istiyorsa buradan kabul etmeniz yetmiyor. Aynı zamanda telefonunuzdan da kabul etmeniz gerekiyor arkadaşlarım. Sonrasında ek güvenlik olarak da burada istiyorsanız yine Windows kimlik doğrulamaya izin vermeniz gerekiyor. Yani oturum açma şifreniz varsa onu kontrol ediyorsunuz. Erişim kontrolünde de burada sizi kendi sayfasına yönlendiriyor. Yani iç ayarları kısmına yönlendiriyor. Gelişmiş kısmında çeşitli bilgiler mevcut. Diğer bilgisayarla bağlantı için gelişmiş ayarlar mevcut. Bilgisayarla yapılan bağlantı için gelişmiş ayarlar mevcut. Burada nasıl bağlanacak? Erişim kontrolü tam mı olacak? Gör ve gösterme olacak? Tümünü onaylama olacak? Bunları kendiniz seçiyorsunuz. Bunun her biri de farklı yetki kontrolü sunuyor. Kişisel davet, burada davet edecekseniz uzaktan yani bir mail bildirim olarak sunuyor. Video kısmında toplantı katılırken kameramı aç. Yani siz TeamViewer üzerinden kamera açıyorsanız da bu seçmiş olduğunuz hangi kamera var ise onu seçerek buradan otomatik olarak açmasını sağlıyorsunuz. Sesli konferans yine mikrofon. Burada görüyorsunuz mikrofon değeri var. Toplantı, burada toplantıda ne istiyor? Her zaman toplantı ön izleme göster. Şifremi istiyor. Şifremi koyacaksınız. Tam erişim mi olacak? Kaliteyi optimize mi edeceksiniz yoksa hızımı optimize edeceksiniz? Bunun şeyi. Uzaktan kontrolde bağlandığınız zaman arka duvar kağıdını kaldırıyor kasmasın diye. Müziklerin seslerini oynatabiliyorsunuz. Kaldırırsanız müzik bilgisayarın karşı bağlandığınız bilgisayarın sesini duymazsınız. Güvenlik kısmında da burada şifre yapılandırıyorsunuz. Şuradan tek seferlik erişim özelliğini etkinleştir dediğiniz zaman bir sefere mahsus onaylıyor. Sonrakilerde tekrardan onay vermeniz gerektiğini düşünüyorum ben. Şimdi burada bağlantılarda kısmında izin verilmemiş. Windows oturum açma, kara liste. Onay cihazları yönet kısmı da mobil taraftan bahsediyor. TeamViewer Virtual Security Key Drive kur diyorum. Kurdum, kurdu. Burada güvenlik anahtarı bir TeamViewer oturum aracıyla falan sanal güvenlik anahtarı sürücüsüymüş arkadaşlar burada. Burada şifreyi kapatabiliyorsunuz. 10 karakter yapabiliyorsunuz veya 8 karakter yapabiliyorsunuz. Hesap kısmında zaten oturum açtığım için e-mail bilgilerim var. Genel kısmında da burada genel yapılandırma. Hala Windows'tan bir başlasın. İşte Insider sürümleri demek neymiş? Yeni TeamViewer güncelleştirmeleri daha erken almak istiyorsanız bunu tıklıyorsunuz. Evet, güvenlik kısmında da şifrenizi burada 6, 8 veya 10 karakterli sistemin kendi oluşturmuş olduğu şifreyi belirleyebiliyorsunuz. Ya da tek seferlik erişim özelliğini etkinleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada genel kısmında arkadaşlar şu var. Gelen LAN bağlantılarını özel olarak kabul et deyip OK dediğiniz zaman TeamViewer IP üzerine dönüyor. IP üzerinden bağlantı sağlıyor.
Bunu kapattığınız zaman da TeamViewer'ınızı normal şekilde kullanabiliyorsunuz arkadaşlarım. Ben şimdi bir tane bilgisayarım var. Onu uzaktan bağlantı yapacağım. Bunu birlikte göreceğiz. Şimdi şuraya adını yazıyorum. 892 bunu. Bu ID'leri görebilirsiniz. Parolayı görebilirsiniz. Bunlar değişecek. Ben zaten programları da kaldıracağım için herhangi bir sorun yok arkadaşlarım. Şimdi buraya yazdım üst kısma. Bağlan dedim. Benden şifre istiyor. DSGVCS. Evet, şu an bağlandım. TeamViewer'da burada gördüğünüz gibi. Şurada ana ekranda burada görebiliyorsunuz. Ana sayfa. Burada CTRL D diye gösterebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dosya aktarmak istiyorsak şuradan yukarıda dosya aktarmaya tıklıyoruz. Dosyanın aktarılacağı klasöre giriyoruz. Dosyayı buluyoruz. Bunu nereye aktarmak istiyoruz? Ben mesela şuradan bir üste çıkıyorum. Bunu mesela videolar kısmına aktarmak istiyorum. Şöyle bırakıyorum. Gördüğünüz gibi aktarım otomatik olarak başlıyor. Bu bittiğinde de şu altta onay kutusuna gelecek. Bu dosya aktarıldı diye. Siz de aynı zamanda bunu kendi TeamViewer'ınızda göreceksiniz. Bekliyoruz. Evet, diyor ki bu dosyayı ben diyor buradan aldım diyor. Buraya aktardım diyor. Dosyayı tamamladım diyor. Herhangi bir sorun yok diyor. Bu dosyayı silmek isterseniz arkadaşlar üzerine tıklayıp delete ediyorsunuz. Sil diyorsunuz ve dosya buradan silindi. Karşıdaki dosya silindi diyor. Sonrasında bunu yani burada işlemler var. Görünüm var. Buradaki seçenekleri kontrol ederek tek tek bundan bahsetmek istemiyorum. Zaten birçoğundan bahsettim. Aynı şekilde aynı sistemde var. Buradan duvar kağıdını gizleyip gösterebiliyorsunuz. Uzak imleci gösterebiliyorsunuz. Sizle beraber geliyor mu gidiyor mu bunlara falan bakıyorsunuz. Burası arttırılmış gerçeklik oturumu ama bunun için de biraz daha kral olmanız gerekiyor. Krallığa gerek yoksa devam edebiliyorsunuz. Beyaz tahta olarak burada kullanabiliyorsunuz ekrana. Zaten otomatik olarak buradan çiziyor arkadaşlarım. Şu kısımda dosya kutusu. Yüklenen dosyalar yüklemek isterseniz de dosya kutusuna buraya dosyanızı yükleyebiliyorsunuz. Oturumu da buradan sonlandırıyorsunuz. Tamam diyorum. Karşı tarafın oturumu kapandı. Sizin de oturumunuz kapandı. Buraya bilgilerinizi yükleyebilirsiniz. Uzak eylemler oluşturabilirsiniz. Yani burada uzak masaüstü ile yapacağınız bütün her şeyi arkadaşlar buna yapmanıza olanak, imkan sağlıyor. Biz yukarı yazarak bağlandık cihazlara. Şuraya da bağ tıklayıp ortam ID'si kısmından da aynı şekilde bağlanabilirsiniz. Bunun için tabii ki yine şifreyi girmeniz gerekiyor. Tam erişim gördüğünüz gibi tüm olarak özel ayarlar vesaire. Tam erişim arkadaşlar. Her şeye tam erişim diyeceğiz. SQQ HJ5ZC. Tekrardan bağlandım. Evet. Okey, sorun yok. Evet arkadaşlarım, bu videomda bu kadar. Yalnız buradaki dosya aktarımınız veya karşı taraftaki imleci kaydırma veya işlem hızınız sizin kendi bağlantınız, yani internet bağlantınız ve karşı tarafın internet bağlantısıyla alakalı olarak yavaşlar veya hızlanabilir. Bunu da dikkat etmeyi unutmayalım. Evet, TeamViewer'la söyleyeceklerim ve aktaracaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olur. Sizler de rehber niteliğinde bu videoyu kullanırsınız. Tekrardan yeni videolarda, yeni serilerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Abone olalım, izlemleri yapalım. Hoşça kalın.